Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün arkadaşımla beraber uzun bir zamandan beri video çekmiyorduk. Çekelim dedik. Şu an olduğumuz yer Gülhane Parkı'ndayız. Hem Gülhane Parkı'nın önemini hem de Gülhane Parkı'nın gizemini konuşacağız. Biraz tarihe meraklı arkadaşım var.
Aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar.
Kitap okuyor fazla. Ben de okuyorum. Biraz araştırdık ve yani görmüş olduğunuz gibi tarihi yerlerde, her tarafı tarih. Yani mesela bu olduğumuz yerde ne gibi şeyler olmuş onu konuşacağız.
Bu kuyu gördüğün gibi arkadaşım, bu kuyu. Şimdi rivayete göre buraya ne diyorlardı biliyor musun bu kuyuya? Bu kuyudan yılan çıkıyormuş.
Ya hadi ya.
Yılan avlıyorlarmış bu kuyudan.
O zaman eski tarihlerde.
Aynen öyle diyorlarmış. Ya o yılan o tarihlerde işte falan yani şu an
Ya bir şey diyeyim. Peki kanıtlanmış mı?
yani tarihçiler de araştırıyorlar bunu.
Gerçi
Araştırıyorlar ama yani belli değil yani. Rivayete öyle deniyormuş yani.
Hı hı. Evet evet.
Kesin belli değil yani.
Evet. Aynen aynen. Yani eski aynen eski tabii milattan önce.
Ama yani yılan nasıl çıkıyormuş buradan baksana şu an kaç. Şu an bayağı bir derinmiş burası. O zaman tabii.
Milattan önce. O da olabilir.
Kaç yıl, 100 yıl, 100 yıl geçmiş aradan yani.
Ben biraz tarihini araştırdım. Ya artık kuyu mu böyle farklı bir şey olarak geçiyor ama bilmiyorum ne olarak geçiyor.
Tabii.
Yani böyle gizemli bir şey.
Bakın görüyorsunuz ortada zaten şu yani kule gibi bir yer var.
Bak şu taşları bile aynen arkadaşlar şu taşları bile gizemli yani.
Bakın görüyorsunuz değil mi? Her şey gibi aynen.
Şu taşları gizemli. Buralar hep gizemli yani. Zaten arkalar da böyle hep gizemli. Yani gizemli yerler. Ayrıca şunu da söyleyeyim.
Tabii aynen.
Mesela Gülhane Parkı'nın önemi eskiden mesela Tanzimat Fermanı falan hep buralarda okunmuş.
Tabii. Tabii. Yani sonra Abdülmecit dönemi.
Hani eski gizli toplantılar Gülhane Parkı'nda yapılıyormuş. Eski gizli toplantılar.
Her şey. Hepsi.
Eski gizli defterler burada açılıyormuş. Gizli defterler burada kapanıyormuş. Yani
Şu taraf zaten arka taraf gördüğün gibi bir müzeler var.
şöyle çekelim hatta.
Topkapı Sarayı işte. Sarayburnu tarafı, diğer tarafı. Ön tarafı zaten Ayasofya.
Aynen aynen. Aynen. Aynen öyle.
Birleştiği yerler zaten.
Aynen. Arkadaşlar aslında yani Gülhane Parkı her ne kadar botanik, harika gülleriyle meşhur olsa da yani aslında çok gizemli ve şifrematik bir yer.
Hı, tabii canım.
Çünkü Topkapı Sarayı'nın dış bahçesi olarak geçtiği için önemli toplantılar,
Her şey burada oluyormuş yani. Osmanlı
önemli imzalar olsun, gizli gizli toplantıların hepsi bu aralarda yani yapılıyormuş.
her şey burada. Her şey. Ama ki şimdiki tabii şimdiki haline baksak yani insanlar için şu an açık alan oldu.
Biz de tabii ki araştırdık bunu da biraz. Yani şu anda, şu anki şimdiki hali açık alan oldu.
Aynen.
İnsanlar geziyor, şu an pikniklerini yapıyor, çaylarını içiyor, rahat rahat geziyorlar.
O yıllarda geziyorlar, yürüyorlar.
Aynen. Şu an çok rahat bir yer oldu ama
Tabii.
o zaman çok farklıydı yani.
O zaman daha farklı.
Yani o zaman çok farklıydı.
Tabii. O zamanlar yani o dönemlerde farklı. Osmanlı o zaman her şey işlerini buralarda yaparlarmış.
Aynen, aynen, aynen. Hı hı.
Gördüğün gibi arka taraf var ya.
O zaman
Şu orayı çek bir.
Şu burası. Oralarda yaparlarmış. Şu arka taraftaki müze gibi.
Aynen öyle.
Şimdi müze orası zaten.
Evet, müze.
Aynen.
İşte insan merak ediyor. Mesela şuralar ne yani?
Tabii tabii tabii.
Mesela şöyle bakın. Buralar ne?
Her yeri bir tarihi buranın böyle şu an.
Şu taşlar zaten baştan başa kaç bin yıllık taş.
Kaç yani asırlardır yani
Asılların taşı. Ya ben de aslında Gülhane Parkı'na hep eskiden gelirdik ama bir de farklı yönden bakmak istedik seninle beraber.
kalmış taş buralar. Tabii. Tabii. Tabii.
Bugün de böyle baktık ama şunu söyleyebilirim ki mutlaka belki bizim bildiğimizden daha değerli bir önemi var ama bu tarih kitaplarında yazmıyor.
Yani İstanbul'un. Tabii.
Her şey tarih kitaplarında yazmıyor.
Her şey tarih kitaplarında yazmaz. Şu an tarihçiler bile buraları yani ne olduğunu tam yani bilmiyorlar ama araştırıyorlar yani araştırmalara göre.
Aynen. Aynen.
Yani şu an bu kuyunun ne olduğu bile yani buranın ne olduğu bile belli değil yani.
Şöyle arkada gösterelim şöyle.
Sence buranın ne olduğu belli mi yani şu an ne o yani kim?
Ya ben tam bilemiyorum. Ben tam bilemiyorum. Ama aynen.
Yani öyle anlatılanlar böyle yani şu anlık buradan kuyu çıkar.
Genelde kitaplarda yazan işte.
Bu kuyudan yılan çıkarmış.
Aynen. Botanik çiçekleri olan, anladın mı?
Evet, evet.
İşte İstanbul'un tarihi eski bir Gülhane Parkı.
Evet. Osmanlı beyefendileri varmış.
Ayrıca eskiden burada, şu da var. Eskilerde burada hayvanlar da vardı. Hayvanat bahçesi, Gülhane Hayvanat Bahçesi.
Hı.
Hani burada hayvanlar da vardı. Farklı türde hayvanlar vardı.
Tabii, tabii.
İşte hepsi kaldırıldı. Şimdi sadece böyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar.
Gibi gördüğün gibi yaşadığımız yüzyılda işte insanlar buralarda böyle top yani geziyorlar, yürüyorlar.
Sadece insanlar burada aynen piknik yapıyor, geziyor. Gezmek olarak kullanılıyor.
Evet, evet.
Biz de bugün buna değinmek istedik.
Oturuyorlar banklarda işte. Tabii.
Yani bunu konuşmak istedik.
Evet.
Yani tarihi önemi bu. İstanbul'un güzel değerlerinden bir tanesi Gülhane Parkı. Gelmenizi, gezmenizi biz tavsiye ederiz.
Evet arkadaşlar, muhakkak gelin.
Biz beğendik, geziyoruz.
Yani İstanbul'un her yeri güzeldir.
Gezebilirsiniz yani.
Taşı, toprağı, her şeyi.
İstanbul'un her tarafı güzel.
Bir de buraya gelin görün yani.
Ve tarih, Türkiye'nin tamamı tarih. Gidin bir Nevşehir'e, bir Kapadokya'ya.
Aynen, aynen.
Git Mersin'e.
Git Adıyaman'a git.
Abi Adıyaman'a git, Nemrut'a git, Kars'a git.
Nemrut.
Git Giresun'a, Giresun kalelerini gez.
Nemrut'ta aynen, aynen. Kayseri'ye gidin. Aynen. Tabii.
Kayseri'ye git, Trabzon'a git, İzmir'e git, Sivas'a git.
Sivas'a gidin.
Yani Edirne, Türkiye'nin 81 vilayeti tümü tarih, özgü tarihi vardır.
Kahramanmaraş'a gidin. Her yeri yani. Her yerinde kendine göre özgü tarihi vardır yani. Kahramanları vardır. Her şey vardır.
Kahramanları vardır. Medeniyetin coğrafyasıdır.
Tabii her şey kültürü desen.
Orta Doğu'nun, dünyanın tam kalbidir.
İstanbul'un daha başkadır yani.
Gerçekten de dünyanın belki de tam başlangıç noktası ve odak noktasıdır.
Tabii canım. Tam İstanbul dünyanın en yani ikinci yani üçüncü şehri sayılıyor İstanbul zaten. Üçüncü.
Ve dünyanın göz bebeğidir. Her ne kadar bunu insanlar göz ardı etse de, çekinse de, söyleyemese de aslında dünyanın arkadaşlar en harika yeridir Türkiye.
Aynen.
Bu bir gerçek. Bunu yabancılarla da ben konuştum kendim.
Yani nasıl?
Kendi toprakları, kendi yerleri çok iyi, çok değerli ama Türkiye'yi de içten içe istiyorlar ve seviyorlar.
Evet arkadaşlar. Aynen. Bambaşka.
Bunu da söyleyebiliriz size.
Nasıl yani Yani dünyanın en büyük kalabalık şehri değilse Tokyo'ysa yani ikinci de İstanbul yani.
Tabii tabii. Abi
Mega kent yani.
Amerika'nın New York'u, Japonya, Tokyo, işte nasıl anlatsam Paris, Londra, ya bir sürü hani Pekin, Çin, yani her şeyin
Hepsi. Pekin tabii tabii. New York, Berlin, Paris.
hepsinin bir güzel şehri var, yaratıcılığı var ama mimarisi var, tarihi var ama işlerinde bir şehir var ki, işlerinde bir şehir var ki, ülke var ki hepsinden daha değerli ve daha kıymetli.
Yani tarihi var, mimarisi var, her şeyi var. Ama burası bir eşsizdir yani. Gülhane.
O da arkadaşlar İstanbul.
İstanbul. İstanbul.
Eski adıyla Konstantinopol.
Yok, eski adıyla bir sürü adı varmış.
Eski, bak 2-3 tane adı var.
Çok eski.
Konstantinopol var, aynen.
Astane varmış.
Başka ne vardı? Bir şey daha vardı.
Astane diye biliyorum. Astane.
Einstein. Konstantinopol, Metropolis.
Yani bir devletin söyleyişi varmış yani devletin.
Yani değişik değişik isimleri varmış ama günümüzdeki ismi ve vazgeçilmez, değişmez ismi İstanbul.
Aynen isimleri vardı.
Ben İstanbul'da olduğuma çok memnunum ve çok mutluyum. Sen?
Tabii tabii ben de aynen ben de seninle beraber yani aynı hemfikirim yani seninle.
İyi ki de İstanbul'da doğmuşuz.
Aynen seninle hemfikirim yani İstanbul gibisi yok yani derim. Eşi benzeri yok yani şehrin.
Aynen öyle. Gerçekten bu yeşillikler arasında konuşmak da çok zevkli.
Yani kendi tabii. Evet.
Konu biraz ciddi arkadaşlar, yani o şekilde söyleyelim.
Evet arkadaşlar aynen.
Konumuz biraz ciddi ama biz mutluyuz.
Çok güzel aynen.
Umarım bu videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız ve bu tarz video istiyorsanız mutlaka yorum kısmına yazın. Ya deyin ki biz devamını istiyoruz ya da farklı video istiyoruz deyin.
Evet arkadaşlar.
Biz devam çekmeye çalışırız çünkü bunları yani çekmek kolay da değil, değil mi? Yani buralara geliyoruz, çekiyoruz, düşünüyoruz ne yapacağımızı falan.
Tabii tabii. Ne yapacağımızı yani düşünüyoruz. Yani şimdi sizlere ne gibi videolar sunalım, ne yapalım.
Aynen. Beğeniyorsanız aynen sunalım diye düşünüyoruz. İsterseniz lütfen yazınız. Ona göre yorum yapın, beğenin yani.
Ama bize de yorum, yani beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayınız. Biz çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu kısım bu kadar. Birkaç konu daha güzel güzel çekeceğiz. Onları da aydınlatacağız ve kavuşturacağız ve size paylaşacağız.
Evet.
Bir şey demek istiyor musun videonun sonunda?
Yok arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin.
Takipte kalın. Hoşça kalın. Şöyle güzel bir gülümseyelim. Aynen. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.